Arkadaşlar merhaba. Virtüöz soru bankamızın ölçme yirmi dokuz kuvvet hareket konusunda bir aradayız. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Birim karelerden oluşan düzlemlerde F bir, F iki, F üç, F dört, F beş kuvvetleri O noktasına şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibi etki ediyor. Buna göre her bir şekildeki O noktasını etkeden bileşke kuvvetlerin büyüklükleri aşağıdakilerden hangisini doğru verilmiştir? Hemen bakıyoruz. Birincisinde ucuca ekliyorum ben. F bir kuvveti ucuna F iki ekliyorum. Şunu da F birde mavi yapayım. Onun ucuna da F üç ekliyorum. Bileşke sıfır. Şekil birde sıfır olacaktır. Bunu işaretliyorum. F iki. İkinci şekle bakıyoruz. F bir ucuna F iki ekliyorum. Onun ucuna da F dört eklediğimde dört birim. Aşağı doğru ne buldum? iki birimlik bir kuvvet buluyorum. Bu da iki Newton'la ikinci şekildeki bileşke kuvvetime karşılık geliyor. Burası da iki Newton olacak diyorum. Daha sonra geldim üçüncüsüne. Üçüncüsünde ne yapıyoruz? F beşin ucuna, bakın şu F beşin ucuna. Neden? Çünkü şekil buraya sığsın diye. İstediğinizi istediğinizin ucuna ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben burada şu şekilden faydalanmak için, bu kareli sistemi kullanabilmek için ucuna F üç'ü ekledim. Şu şekilde aşağı doğru. Onun ucuna da kimi ekleyeyim? F biri ekleyeyim. Karşıma ne çıktı? Gördüğünüz üzere şöyle bir vektör çıktı. Bu da bire ikilik bir dikdörtgenin köşegeni olduğu için kök beş birim büyüklüğünde bir kuvvete karşılık gelecektir. Burası da kök beş Newton dersek cevap sıfır, iki ve kök beş, doğru cevabımız Ceyhan. Hızlı gitti. Fizik dersi için yazılmış ikinci sorumuz. Kavram yanılgılarına dikkat çekmek isteyen bir kitapta verilenlerden hangileri yanlış olarak belirtilen ifadelere örnek olarak verilmiş olabilir? Bir cismin ağırlığı teraziyle ölçülmez, kütlesi ölçülür. Bu yanlıştır ki yanlış olanları istiyor benden. Bunu seçeceğiz. Mert'in hızı altı metre bölü saniyedir de hız dediği için sanki ne yapması gerekiyor? Doğuya doğru altı metre bölü saniye, kuzeye doğru altı metre bölü saniye. Bir şekilde bunları da tanımlaması lazım. Bu da yanlış ifadelere dikkat çekmek için kullanılmış iki tane terim. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacaktır diyoruz. Geldik. Ne diyor? Bir dönme dolap O noktasından geçen eksen etrafında sabit süratle dönmekteyken Cem ve Doruk farklı kabinlerdedir. Buna göre dönme dolap hareket halindeyken Cem'in O noktasına göre konumu hep aynı, ya, aynıdır demiş. Yanlış. Bakın konumu şöyleydi. Gitgide böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak. Hep değişiyor. Dolayısıyla birinci seçenek yanlış. Sildik. Herhangi bir zaman aralığında Doruk'un sürati ve hız büyüklüğü eşit olabilir. Çok mümkün değil. Neden? Çünkü Doruk aldığı yola baktık, yer değiştirmesine baktık. Bu ikisinin biri çembersel, biri doğrusal. Eşitlenme şansları yok aynı sürede. Dolayısıyla bu da yanlış.
Dönme dolap yalnızca dönme hareketi yapmaktadır. Evet, ayrıyeten bir öteleme de yapmıyor. Allah korusun yapmasın da zaten. Doğru cevabımız yalnız üç ve bol olacaktır diyoruz. Dördüncü sorumuz, bir fizik öğretmenin derste tahtaya yazdığı yargılarından hangileri yanlıştır? Can ağırlığı yirmi beş kilogram çöp. Ağırlık yirmi beş kilogram olmaz. Kütle yirmi beş kilogramdır. Yanlış. Şu anda Amerika'nın Chicago şehrinin sıcaklığı S I birimiyle otuz iki Fahrenheit derse S I'deki sıcaklık birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Fahrenheit'i kabul etmeyiz. Bu da gitti. Bir futbol sahasının alanı olan yedi bin metrekare, herhalde yedi bin metrekaredir. Bilmiyorum ben valla. Türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, türetilmiş bir büyüklüktür. Alan hesaplaması. Uzunluk temel büyüklüktür. Ama alan türetilmiş büyüklüktür. Üçüncü seçeneğimiz doğru. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Bir fizik öğretmeni saat ve içinde iple tavanına cisim bağlı bir kutuyu ip yardımıyla birbirine ve ikisine birlikte oyuncak arabaya bağlıyor. Hepsini birbirine bağlamış. Oyuncak arabayı da çekiyor. Kutu içindeki cisim yalnızca titreşim hareketi yapar. Hayır. Bu şekilde titreşim hareketi yaparken bir yandan da yukarı çıktığı için yanlış. Saatin akrep ve yelkovanı hem dönme hem de öteleme hareketi yapar. Bu doğru. Arabanın tekerlekleri hem dönme hem de titreşim. Titreşim de patladı, bu da yanlış. Doğru cevabımız yalnız iki ile Adana olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuz, doğadaki temel kuvvetlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Evet. Kütle çekimde, elektromanyetik kuvvette, zayıf ya da güçlü çekirdek kuvvetlerde hepsi de birbirlerine uzaktan etki eden kuvvetlerdir. Temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Doğru. Güçlü ve zayıf nükleer kuvvetler atom çekirdeğinde etkilidir kesinlikle. Elektromanyetik kuvvetler iki cisim arasında hem itme hem çekme. Artılar artıları iter, eksiler eksileri iter, artılar eksileri çeker. Dolayısıyla her iki şekilde de karşımıza çıkar. Dünya yüzeyine kar yağmasını etkileyen kuvvet kütle çekim kuvvetidir tabii ki, onu da yazdık. Atom çekirdeğindeki parçacıklar arasında oluşan kütle çekim kuvveti hiç kale alınmayacak bir büyüklüktedir. Kütle çekim kuvveti çok büyük kütlelerin birbirlerine uyguladıkları zaman ancak kendini gösterebilen bir kuvvettir. İki insan karşılıklı otururken bile birbirlerine bir çekim kuvveti uygulayamazlar. Yani günlük hayattaki objelerde bile bunu görmüyoruz ki atom içindeki parçacıklar. Bunlar da kütle çekim kuvvetinden bahsedemeyiz. Geçtik yedinci sorumuza. Şekildeki sporcu O merkezli çembersel pistte antrenmanlar yapan K L, L M, M N, N K aralıklarını eşit sürede alıp tam bir turu T sürede tamamlıyor. K, L, L, M. Peki <clears throat> T eşittir sıfır anda K noktasından geçen koşucunun <clears throat> sıfır üç T bölü dört zaman aralığındaki sürati dokuz olduğuna göre. Bakın şuradan şuraya gelinceye kadar sürat. Aldığı yola nasıl karar vereceğim? Bir kere bu çemberin çevresi ne kadar? iki pi çarpı yarıçapı ne kadardı buranın?
Vermiş mi? Vermemiş. R iki pi R kadar çevresi var ama aldığı yol bu çevrenin dörtte üçü kadar. Çarpı üç bölü dört dedim. Şimdi bu alınan yola karşı geldi. Bölü üç T bölü dört dedim. Bu ne kadarmış? dokuz metre bölü saniyeymiş. Gençler <clears throat> burada üç bölü dörtlerden kurtulursam aslında dokuz dediğimiz değerin büyüklüğün iki pi r bölü t'ye eşit olduğunu buluyorum. Şu iki pi'yi de paydaya alırsam r bölü t'nin dokuzda üç sadeleştirim üç, üç bölü iki olduğunu söyleyebilirim. <coughs> Kusura bakmayın. Niye bunu buldum? Şundan dolayı. Adam diyor ki hızını bul bana. Peki ne kadar yer değiştirdi? R kök iki kadar. Hemen hızını hesaplayacak olursam R kök iki bölü üç T bölü dört. dördü yukarı attım. dört kök iki R bölü üç T. Ya R bölü T yerine şimdi üç bölü iki yazarsam bakın dört kök iki bölü üç kalsın. üç bölü ikiyi de yazdığımız takdirde üçler gitti. iki ile dört sadeleşti. Cevap ne kaldı? iki kök iki metre bölü saniye. Doğru cevap Bursa olacak diyoruz. Sekizinci ve son sorumuz. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörlerinin yönleri ve doğrultuları şekildeki gibidir. Buna göre verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Hemen bakıyorum. K artı P ne? K'nın ucuna neyi ekleyelim? P'yi. Ha, P'nin ucuna K'yı ekleyelim. Fark etmez. İkisinin toplamı. Ha, başlangıçtan bitişe N'ye eşittir. Bu doğru. Hemen şurayı bir siliyoruz. Peki. Geldik. Diğer seçenek ne? K eksi N P. E bunu şöyle yazsam olur mu? K eşittir P artı N. Eksi N'yi diğer tarafa attım. Eğer böyle olursa birinci seçenek yanlış olacak zaten. Otomatikman iki yanlış oldu. Eledik. L eksi M eşittir eksi N. Ben nasıl yazıyorum bunu biliyor musunuz? L artı N eksi N ile eksi M'yi yer değiştirdim. Her ikisini de artı hale getirdim. Eşittir M. Acaba doğru mu? L artı N. L'nin ucuna ne ekliyoruz? N ekliyoruz. N vektörünü şu tarafa doğru eklersem yukarı doğru M'yi verecektir. Doğru seçenek. Çünkü şununla aynı büyüklükte bir vektördür bu. Hemen orayı tekrar temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü daha çok işlemimiz var yapacak. Diyor ki bana K artı L, yine bu eksileri yer değiştirebilir miyim? K artı L artı P eşittir M midir diyor. K artı L artı P. Şöyle desem P artı K artı L desem A oldu. Neye eşit olacak? M'ye. Bu da doğru çünkü başlangıçtan bitişe vektör M'ye karşılık geldi. Gençler bunu da hallettik. Ne kaldı geriye? Beşinci seçeneğimiz. N artı L eşittir M. N artı Geldim N artı L. Ucuca eklediğimde başlangıçtan bitişe M'yi verecektir. Bu da doğru. O yüzden bir, üç, dört, beş. bir, üç, dört, beş doğru cevap Edirne. E yirmi dokuzuncu soru testimiz de bitti. Geldik ölçme otuza. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.